Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, böyle ufak çaplı bir cilt bakımı yapacağız. Ama öncesinde işte köpüklemeyi, arındırmayı göstermeyeceğim size. E, hyaluronik asit kullanacağız. Hyaluronik asit ne işe yarıyor? Önce ondan bahsedelim. Cildin e, su tutmasına yardımcı oluyor hyaluronik asit. Aslında içerisinde asit olmayan, sadece adının asit diye geçtiği bir serum. Sadece derinin, cildinizin e, su tutmasını, işte kaybettiği suyu deri altına kazandırmasını sağlayan bir asit bu. Ben Proxy'ninkini kullanacağım. Hem nemlendirme özelliğine sahip, e, hem de yoğun nem içe, içerdiğini söylüyor. Kıvamı çok yoğun da değil, çok böyle başka markalar gibi sıvı da değil. Öncelikle hyaluronik asiti uygulayacağım. Ee, roller kullanıyorum. Alnımda çok derin bir e, leke vardı hatırlarsanız eğer. E, yaptığım bu bakımlarla, hangi bakımları yaptığımdan da bahsedeceğim. Yaptığım bu bakımlarla e, üç kere, yani yaklaşık iki buçuk ton açtım diyebilirim. Tabii o bu bölge biraz suyunu kaybettiği için, nemini kaybettiği için bakın. Yani böyle sanki çok yaşlı bir deriymiş gibi göründüğü için, ki soyma işlemi yaptığımdan dolayı e, istediğim kadar nemlendirici süreyim, artık orası nemi almıyor. Öyle anlayın. E, sizin de işte bir yerinizde leke varsa ya da işte bir yanığınız oldu, orayı tedavi ettiniz, su kaybetti, nem kaybetti ve sürdüğünüz hiçbir krem işe yaramıyorsa öncesinden günde iki defa hyaluronik asit kullanacaksınız. Bunu rollerla yapmak zorunda da değilsiniz. Rollerla daha hızlı sonuca ulaşabilmek için uygulayacağım ben. E, dairesel hareketlerle oraya bayağı, ya da işte bu bölge diyeyim, ya da bakın yüzümdeki dolgunluğa bakın, alnımdaki e, kaybolmuş neme bakın. Diyelim elinizde oldu bu şey. E, hissediyorsunuz oranın kuruluğunu ve ne sürerseniz sürün e, nemlendiriciyi deri altına hapsetmediğini fark ediyorsanız eğer, o bölgeye hyaluronik asiti dairesel hareketlerle gündüz temiz cilde, gece temiz cilde uygulayıp üzerine istediğiniz, memnun kaldığınız, tercih ettiğiniz nemlendirici, kremi, serumu ne varsa uyguluyorsunuz. Ben e, leke, hani yaz döneminde lekeye, hani lekeyi açmaya, o lekeyi yok etmeye dair hiçbir şey yapamadığımız için şu mevsimi bekledim açıkçası. E, kullandığım Ürünler, birincisi Madelab. Madelab'i sürüyorum. Normalde bir saat sonra V-Lab sürmem gerekiyor ama ben işte sabırsızım ve çok geç yattığımdan dolayı hemen böyle üst üste kombinlemem gerektiğini düşünüyorum. Bir on beş dakika falan bekliyorum. Zaten on beş dakikaya böyle cildim sünger bob gibi, yani hemen emiyor o nemlendiriciyi ve ardından sanki hiç nemlendirici sürmemişim gibi hissettiğimden dolayı hyaluronik asitle kombinlemek istedim. Ee, şimdi bu videoda nasıl kombinlediğimi de göstereceğim size. Ben peş peşe yapacağım ama siz söylediğim süreleri takip ederek uygulayın lütfen. Ee, önce hyaluronik asit uygulayacağım. Ardından birlikte rollerlayacağız. Ondan sonra Madelab süreceğim. Ee, bir on dakika sonra falan da V-Lab süreceğim. Bunlar tamamen cilt tonu eşitlemeye yardımcı olan ki göz altına bile kullanılan bir ürün Madelab. Ee, bayağı kullandım. Yaklaşık iki haftadır kullanıyorum. Bakın şu kadarını kullanmışım zaten. Çok yoğun yoğun sürmenize gerek yok. Bunu sıkıp gösteremiyorum ama önce bu ikisini kombinledim. Evet, cildimi iki ton açtı ama istikrarlı kullandım. Ve, e, şey, cilt bakımımın rutinini hiç bozmadım. Yani işte sabah kalktım. Bu işte vız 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 bir cihaz var ya, hani bu, e, Oreo diye bir marka vardı. Oreo mu? Luna diye bir marka vardı. Onun muadili olan bir cilt bakım ürünü kullanıyorum. Cilt bakımın yaparken, e, temizlemesi için böyle şarj edilen, işte kendi kendine titreşimi olan bir ürün kullanıyorum. Onunla önce cildimi temizliyorum. E, temizleme jelim ya da sabunum ya da bebek şampuanım ne varsa onunla cildimi temizliyorum. Zaten fondöten asla uygulamıyorum yüzüme. Fondöten yok suratımda. E, şu an sadece göz makyajım var. Fondöten sürmememe rağmen zaten hani yanaklarımda sadece şuralarımda, e, güneş lekelerim vardı. Onları zaten çok küçük olduğu için, e, tonunu düzenledi. Ama alnımdaki benim yaklaşık üç senedir, yani küçük oğlumdan, küçük oğlumun doğumundan bu yana savaştığım bir leke oldu. Hani iki ton açıyordum, tamam artık belli olmuyor deyip bırakıyordum. Ama şimdi tekrar cilt doktoruna gittim ve o bana, e, uyguladığın ürünleri leken tamamen bitene kadar, yani bu burası artık böyle kıpkırmızı, e, soyuk bir y-, yanmış bir deri gibi görünene kadar, bu deriyi yok, bu şeyi, lekeyi yok edene kadar, e, devam etmen gerekiyor dedi. Hatta o içerisinde Akneliz, Bepantol, Expigment'in olduğu bir krem yapmıştı bana. E, fakat o şu an uygulayabileceğim bir şey değil. Çünkü o çok kimyasal oldu ve çok aşırı sızlatıyor. Ona dayanamadığım için ben bunlarla devam ediyorum.
İçerikleri temiz. E, bunun da içeriğinin vegan olduğunu biliyorum. E, su zaten, yani deri altının neme doyması için gerekli olan bir su gibi düşünün bunu. E, ardından bunları uyguluyorum, yatıyorum. Sabah tekrar uyanıyorum. Bütün işte yüzümden o kremi arındırıyorum. Ya boş suyla arındırıyorum, iyice böyle ılık suyla. O krem çünkü böyle vıcık vıcık oluyor yüzümde. Ya da e, temizleme jeli yapıyorum. Çok hafif. Ardından bu ürünlerimi kullanıyorum. Ama sabah roller kesinlikle uygulamıyorum. Sadece günde bir kere kullanıyorum. Gündüz çok kızarttığı için genelde akşam ya da gece yapıyorum roller'ı. E, çünkü sabaha kadar o kızarıklık geçmiş oluyor. Ama haliyle bellidir zaten şuradaki lekem bariz var. Bir üstteki videolarıma bakarsanız eğer o videolarımda çok daha net alnımdaki leke, özellikle mimik yaptığımda. Ee, bu bana göre açılmış hali. Yani beni tatmin etmiyor ama yine de onlara göre çok daha iyi sonuç aldığım hali. Ee, aslında ben dermapen yapacaktım ama cilt doktorum asla hani şu haliyle dermapen uygulayamazsın dedi. Dermapen'i biliyorsunuz, işte iğneyi batırıp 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 orayı, o bölgeyi travmaya uğratıyorsunuz. Üstteki ölü deri gidiyor, alttan canlı deri çıkıyor ama şu an çok sağlıklı olmadığı için dermapen uygulayamayacağım cildime. İnşallah toparladıktan sonra birlikte evde dermapen uygulayacağız sizinle. Bu arada saçlarımın ne kadar uzadığını görün istiyorum. Şuramdaydı ya. Sizinle ilk tanıştığımda saçımın boyu tam anlamıyla buydu benim. Bu kadardı hatta, ilk videomda da görürsünüz. Yaptığım serumlar, bakımlar, işte maskelerle ne kadar uzadı beni de şaşırtıyor. Şimdi ben makyajımı yıkıyorum arkadaşlar. Ardından geliyoruz. Cilt bakımımıza başlıyoruz. Şimdi görüşürüz. Arkadaşlar yüzümü yıkadım geldim. Bu arada şimdi uygulayacağım ürünler asla işbirliği, tanıtım, reklam, sponsor hiçbir şey değil. Tamamen benim kullanıp deneyimlediğim ürünler. Ee, ayrıca hani reklam yapacak, tanıtım ya da işbirliği yapacağım bir kitleye henüz sahip değilim. Umarım ileride o da olur. Amacım zaten o tarz bir şeyden ziyade, e, daha önce de söylediğim gibi saç yaparken deneyimlediğim şeyleri sizinle paylaşıp faydalı olma, olabilmek benim için en büyük reklam bence bu.
Onun dışında denemek isterseniz ya da aldınız, bir yerden duydunuz, gördünüz, bir başka influencer ya da YouTuber'dan duydunuz fakat emin olamadınız, daha fazla içerik görmek istiyorsunuz. Hmm, aklınızda olan soru işaretlerini giderebilmek için faydalı olursa çok sevinirim. Hyaluronik asiti sürdüm. Zaten çok böyle sıvı kıvamlı bir şey. Ee, asla kolajen falan içermiyor. Kırışıklık falan açmıyor. Sadece cildin daha iyi su alabilmesini sağlıyor. Hmm, uyguladığınız nemlendiricileri daha iyi yedirebilmenizi, daha iyi emebilmesini sağlıyor. Onun dışında çok mimik yapıyorum. Onun dışında böyle asit bir şey değil. Hani e, korkacağınız bir şey değil. Korkmadan uygulayabileceğiniz bir şey hyaluronik asit. Normalde zaten cildimizde olan bir şey. Yani cilt yapımızda, herkesin cildinin yapısında olan bir şey. E, hyaluronik asit H iki O gibi düşünün. Deri altındaki e, tabakalar gibi düşünün. Sadece ekstra dışarıdan uyguladığınız bir asit aynı zamanda. Çünkü zamanla yaptığınız makyajlar, kullandığınız sabunlar tık, yani tıkadıkça cildin hyaluronik seviyesi düşüyor. İşte dışarıdan tekrar onu kazandırmaya çalışıyorsunuz bunu uygulayarak. Şimdi nasıl kızartıyorum? Önemli olan orayı travmaya uğratıp aktif hale getirmek ve cildin daha iyi onu emebilmesini sağlamak. Yarım pıs uyguladım. Ee, birazcık daha çekeceğim. Bakın ne kadar çektim. Çok az. Onu tekrar böyle akıtmadan deri altıma daha hızlı girmesini sağlıyor aslında roller. Şuralarınıza da uygulayabiliyorsunuz roller'ı. Şu mimik, bütün mimiklerinize uygulayabiliyorsunuz. Ucunda titanyum uçlu iğneler var. Zaten kişiye özel, bir başkasına kullandırtamazsınız. Sızlıyor. <laughs> Sadece size özel olacak. Cildinizdeki her yere kullanabilirsiniz. Çatlağınız varsa, işte kırışıklığınız varsa, benim gibi lekeniz varsa deri altına daha hızlı uygulayacağınız şeylerin geçmesini sağlıyor. Orayı tahrip edip yeniden onarmayı sağlıyor aslında.
Yani tabii ki kanatana kadar yapmayacağım. O kadar alışkınım ki ben. İlk defa yapacak biri kesinlikle buna devam edemeyecektir. Ama yapa yapa alışacağınızdan eminim. Nasıl kızardığını, nasıl kan dolaşımının hızlandığını görebiliyorsunuzdur. Bence kafi. Böyle jelimsi gibi oldu bakın. Yapışıyor. Birkaç damla daha damlatacağım. Evet. Zaten o kadar az uyguladım ki. İlk defa açtım bu arada. Ben bu serumu daha önce hiç kullanmadım. Bu markanınkini kullanmadım. Ee, hangi markayı kullanmıştım? Onun C vitamini serumunu, kolajen serumunu, bir de hyaluronini alıp kullanmıştım ama inanın markayı unuttum. Böyle kahverengi şişedeydi. Çok bilindik bir markada değildi. Ben geçen sene ya da iki sene önce almıştım onu. Memnun kalmıştım ama ondan sonra gerek duymadım kullanmaya. Bunu denemek istedim. Bence bu kadar kafi. Oo. Sormak istediğiniz bir şey olursa e, yorumlarda buluşabiliriz. Şimdi Madelab süreceğim. Sadece alnıma değil, bütün yüzüme süreceğim bunu. Çünkü aynı zamanda cilt tonunu eşitlemeye de yardımcı bir krem bu, biliyorsunuz. Kesinlikle duymuşsunuzdur. Sadece alıp göz altına uygulayan kadınlar var bunu. Belki sizler de onlardan birisiniz. Ha benim gözaltım öyle aman aman zaten çok böyle panda gibi değil. Uykusuz kaldığımda öyle ama artık bence vücudum ona da alıştı. Uykusuzluğuma. Ee, ama yine de kullanabileceğinizi bilin. Modeli bir sürdüm arkadaşlar. Şimdi on dakika kadar bekledim. İyice yedirdim. Şimdi V-Lab, V-Lab'ı sürüyorum. Bunu da cildinizin her yerine, sanırım göz altınız hariç her yerine sürebiliyor.
V-Lab'ı da uyguladım. Ee, şimdi cilt bakım rutinim bitti. Aslında leke açmak için uyguladığım cilt bakım rutinim bitti. Kızarıklığım hala geçmedi. Suratımda tüp patlamış gibi. Bunun olması gerekiyor zaten. Sabaha kadar belki geçer ki muhtemelen geçer. Çünkü bazı sabahlar geçmemiş oluyor. Çok uzun süre yapıyorum roller'ı. E, şu an çok uzun tutmadım. Yaparken video çok uzun sürmesin diye ama istediğim kadar kızardı. İstediğim kadar orayı tahriş ettim. Ee, benim cilt bakım rutinim şimdilik bu kadardı arkadaşlar. İnşallah cildim toparlarsa bir günde e, dermapen yaparız. Ben estetisyenim bu arada. Kendime ait bir merkezim var. E, dermapen cihazımı kullanıyorum. Kendime ait iğnem var. Ben kendi müşterilerime de dermapen yapıyorum. E, cihazımı getireceğim. Evde uygularken size nasıl kullanacağınızı, neler yapacağımızı, e, kaç dakika süreceğini, kaç gün sonra soyulacağını her şeyi paylaşacağız. Ama öncelikle şu alnımın toparlanması gerekiyor birazcık. O toparlandıktan sonra e, bir kere sizinle bütün cildime dermapen yapacağım. E, bir salondan da isteyebilirsiniz bunu ya da işte cihaz olan bir arkadaşınızdan da temin edebilirsiniz. E, ilerleyen zamanlarda cildimi düzelttikten sonra birlikte dermapen videosu çekeceğiz inşallah. İhtiyacımız olan şeyler zaten e, uyuşturucu bir krem, lokal anestezik bir krem, ardından e, işte bu tarz serumlar, kullanabileceğimiz serumlar e, ya da küçük ampul serumlar, eczanelerden alabileceğimiz B vitamini, C vitamini, E vitamini, A vitamini gibi. E, ardından hiçbir şey sürmeyeceğiz. O şekilde nemlendiriciyle en son bir deri altına uygulayacağız. Siz bunları temin edin. İnşallah birlikte uygularken benimle birlikte izler, yani izlediğinizin ertesi günü siz de cildinize dermapen yapabiliyor olacaksınız. Yorumlarda buluşuruz. Kendinize, cildinize, saçlarınıza çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.